Ne oynayacaktık? Samba. Sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Önüm, arkam, sağım, solum, solum, saklan benim. Ama ben size yetişemiyorum ki, çok hızlılar ya. Oynuyor mu? Saklambaç. Saklambaç. Adın ne? Ha, Hümeyra biliyorum, şaka yaptım. Ama hepiniz sobelediniz ya. Ben şimdi bir daha bir olacağım. Bir dakika. Bir kişi kaldı. Acaba nerede? Hah. Nerede ya? Bulamadım. Ya bir kişi kaldı.
Zeynep.
Zeynep'i bulamadım.
Ben bulabilirim. Ay ben.
Ya nereye saklandı Zeynep?
Orada.
Zeynep gördüm.
Sobeleyin onu.
Ay canına. <laughs> Ah ah. Anne. Anneciğim ne oluyor orada? Ah, ah. Or, at oldum. De. <laughs> Hey. Oy. Hey. Hey, ne oluyor orada?
Ya çekim yapıyorsun?
Ah.
Çekim.
Evet. Şimdi sizi yiyeceğim. Hayır. Hayır. Ah. Hem.
Ha. Hayır. <laughs> Tuttum seni. Eğleniyor musun?
Ay.
<laughs>
Ay.
Yok, biz acıtmadan oynuyoruz.
Yerlerle oynayalım mı?
Oynayalım.
Yerde lav var mı?
Evet, yerde lav var.
Hadi burada biraz zorlaştım burayı. İyice bir döndürelim. İyice bir döndürelim.
Söylüyorum.
Yukarı çıkacağız. Yukarıda lav var dediğinde aşağı.
Şimdi herkes aşağı iniyor.
Yerlerle oynuyoruz.
Heh.
Yukarıda lav var falan de.
Tamam, siz aşağı inmeniz lazım.
Hadi aşağı inelim. O yüzden aşağı inelim. Hadi. Ben de doğru. Hadi.
Yerde lav var. 1, 2, 3, 4, 5.
Yerde lav var.
İnebilirsiniz.
Hayır, yukarıda lav.
Son 5 dakika sonra gidelim, olur mu? Hadi son 5 lütfen. 5 dakika.
Arda.
Ondan sonra gideriz.
O zaman en güzel oyunumuzu oynayalım. Bunu döndüreceğiz. Yerde lav var.
Yoksa yerde lav var mı oynayalım?
Yukarı evet, yerde lav var. Yukarıda lav var dediğinde aşağı ince yukarıda var mı diyeceksin. Öyle öyle kandıracaksın.
Oh.
Hadi. Hadi oynayalım.
Bunu mu oynuyoruz?
Evet. Ay.
O zaman söylüyorum. Döndüreceğim mi?
Hadi biraz zorlaşsın oyun ya. Ya.
Ay, o çok kuvvetliler ya. Benim gücüm yetmiyor.
Ay merhaba.
Ah.
Hadi. Yukarıda lav var. Yukarıda
Yukarıda lav var.
Ne? Daha eğlenceli değil mi?
<laughs>
Daha eğlenceli.
Yerde lav var.
Kandır. Kandır. Kandır.
Yerde lav var.
Yerde yerde diyor. Hayır, yerde değil.
Yukarıda lav var.
Yukarıda patates var, yukarıda çilek var diyebilirsin.
Bir, iki. Yerde muz var.
Yerde muz var dedi.
<laughs> Yukarıda balık var.
Hayır, yukarıda balık olduğunda inmeyeceksiniz.
Ah.
Kandırıyor.
Yerde turşu var.
Kandırıyor. Seni kandırıyor. Hadi kandır.
Ee,
Hadi döndüreyim ben.
Ya yukarıda şey çilek var.
Kandırıyor. Kandırıyor.
Ya şey yerde patates var.
Kandırıyor. Hadi şimdi kandırma yani.
Şey
Hep kandırıyorsun.
yerde boncuk var.
Hep kandırıyorsun. Arda abi biraz Arda abi biraz kandırma biraz şeylerini söyle.
Efendim? Tamam. Ee, tamam.
Bazen onları söyleyeyim.
Yerde lav var.
Yerde lav var. Yandı.
<laughs> Yandın.
İki canı kaldı. İki tane canı.
Yukarıda lav var.
Yukarıda lav var. Hazırım. Hadi.
Evet, yanmadınız.
Yavaş, çok hızlı döndürün.
Düşmeden.
Hadi.
Yerde patates var.
Hayır, yalan. Yalan. Ya şaka şaka, yalan değil.
Ama siz çok iyi oynuyorsunuz. Ben bu kadar iyi oynayamıyorum.
Nerede lav var?
Yerde lav var.
Patates var. Ya. Ya sen ya. Yerde lav var.
Yerde lav var.
Yerde lav var. Yukarıda lav var. Falan.
Falan filan.
Hadi hadi.
Yukarıda lav var.
Yukarıda ya. Arkadaşlar. Yukarıda lav var.
Yavaş yavaş. Sizden küçükler var bak.
Düşmeden bak. Küçük bir kardeş daha var orada.
Burada lav var ya. Enes bu. Enes bu.
Yerde lav var.
Yerde lav var. Yerde lav var.
Bunlar başka şey oynuyor.
Başka bir şey oynuyorum değil mi?